Hani var ya, o evlendiğin gün, sen otururken nikah masasına, ben ise aldım soluğu Galata'da. Sen gülücükler dağıtırken çevrene, ben ise içtiğim boş kadehleri attım yerlere, boş kadehleri attım yerlere. Sen bir umutla koşarken mutluluğa, ben ise yokluğunda kaldım zifiri karanlıklarda. Seni unutayım diye düştüm başka bir aşka. Ne dertler ne acılar çektim yıllarca, yıllarca. Ve yıllar sonra kader işte, karşılaştırdı bizi aynı bir yolda. Meğer benim gibi sen de mutluluğu ararken, düşmüşsün bir vefasıza, çekmişsin elinden yıllarca, yıllarca. Boş ver gitsin, şimdi gel beraber unutalım. Çizgi çekelim geçmiş hayatımıza. Gel beraber koşalım seninle bir ömür boyu, bir ömür boyu mutluluğa, mutluluğa.